Aşksız ve paramparçaydı yaşam. Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları, aşk ile sevmek bir güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga? Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın yüceliğinde buldum seni, bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budadılar körpe dallarımızı, bin kez kırdılar. Yine çiçekteyiz, işte yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı, bin kez ölümlediler. Yine doğumdayız işte, yine sevinçteyiz. Bitmedi daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri suyun ayakları olmuştur ayaklarımız. Ellerimiz, taşın ve toprağın elleri, yağmura susamış sabahlarda çoğalırdık. Törenlerle dikilirdik burçlarınıza. Türküler söylerdik hep aynı telden, aynı sesten, aynı yürekten. Dağlara biz verirdik morluğunu. Henüz böyle yağmalanmamıştı gençliğimiz. Ne gün batışı ölümlerin üzüncüne, ne tan atışı doğumların sevincine. Ey bir elinde mezarcılar yaratan, bir elinde ebeler koşturan doğa! Bu seslenişimiz yalnızca sana, yaşamasına yaşıyoruz ya, güzelliğini bitmedi daha sürüyor o kavga ve sürecek, yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Saraylar, saltanatlar çöker, kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler.
Şiirler doğacak kıvamda yine, duygular yeniden yağacak kıvamda ve yürek imgelerin en ulaşılmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler, ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler, henüz elveda demediler. Bitmedi daha sürüyor o kavga ve sürecek, yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Bir bir çekilirken teslim bayrakları ve kaçmalarla uzarken, göçmelerle tozarken Avrupa yolları. Durdu bir avuç yiğit, bir tutam kır çiçeği, ölüm dediğinizde ne ki? Gözümüzde hainler kadar küçük ve zafere inancımız ölümsüzleşen ölümler kadar büyük. Onlar ki bir ayrık otu tarlasında bir tutam çiçektiler. Binlerce ihanet çirkinliğinde bir avuç direnci güzellediler. Hiçbir şey bitmemişti daha. Gülerek girdiler zulüm tufanına, ölerek girdiler. Ve en dayanılmazında tufanların adlarını bile söylemediler. Yüreklerin karartılıp satıldığı ve aşkların buruşturulup atıldığı akşamlarda inanç ki yenilmez kılar insanı. O sudan ve demirden sevda, resimlerde renklere sorar yaşamı. Günleri şiirlere böler ufuklarda. İşte bizimle güzelleşen her şey yine bir dostluk, bir aşk sıcaklığında. Bitmedi daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. İşte tarih, işte şiddetin iğrenç yüzü. Biz başlatmamışız hiçbir savaşı. Bizimle başlatılmış bütün savaşlar, bizimle bitirilmiş yine kölelik çoğaltan zaferler adına. Vurulup düşmüşüz dünyanın her yerinde. Gidenimiz bir daha dönmemiş geri. Yemen olmuşuz, Balkan olmuşuz, seferberlik olmuşuz.
Ve her büyük savaşın sonunda ölümlere karşı türkülerle durmuşuz. Hangi inancın sesidir bu? Hangi körlüğün koyun kurbanlığı ki uğrunda can verdiğimiz topraklarda canı alınan kurbanlara dönmüşüz. Doğan günü kardeş bilirdik oysa, akan suyu yoldaş bilirdik. Mutluluğa koştururduk atlarımızı, sınırsız özlemler içinde ve suskun. Yine yollarda sessiz kalırdık. Biz bizsiz delen Ferhat'ı alkışlar, bizi bizsiz seven Kerem Kerem'i tanırdık. Kül olurduk aynı yangınlarda. Yine bir başımıza kimsesiz ağlardık. Öylesine yaşardık ki günleri yüz yıl gibi. Cehennem bile imdat dilerdi bizden. Cehennemi cennete yine biz bağlardık. Ne yaptıysak yetmedi sesimize, ne söylediysek yetmedi. Karlarla silelendi nice dağlar, kalburlarla elendi. Ey bağrımıza bastığımız deli sevda! İşte yine doğayı doldurup yüreğimize, yağmuru çağırıyoruz yanan ellerimize. Bir ilkbahar gecesinin ortasında şimşeklerle gelen o kıştan sonra her şey yeniden başlıyordu yine. Sanki kimliğimi yaralı bir kuş değilmiş gibi ve bakmıyormuşuz gibi. Bulutların ta üstünden, yerin ta derinliklerine yeniden yükseliyordu aynı sesler. Süngerler çekilmiş gibi üstümüze. Nice yıllar geçmişti aradan. Her anı bir başka deprem, bir başka kırım içinde. Dört bir yana haberler salınarak, öldü denildiği halde inanılmayarak ve gittikçe silahlaşan türkülerde dağlara güneş doğdurulmayarak nice yıllar, her anı kutsal bir çığlık içinde. Barış dedik bunca yıl, kardeşlik dedik, sevgi dedik, yepyeni umutlar doğurduk umut tacirlerinden. Düştük peşlerine korkusuz, aç, susuz ve en dikenli yollarda yalın ayak. Gelecekleri kapkara, dilleri yumuşak, yalanları güzel ve ak, girdiler dünyamıza alkışlanarak.
Onlar da barış dediler bizim gibi, kardeşlik dediler, sevgi dediler, hatta kurşun yağmuru akşamlara karşı. Yalnızca gül ve güvercin dediler. Sonra sığındıkları gizli beyler, defne dallarıyla tutuşturup ateşleri, güvercinleri pişirmeden yediler. Toprağı çıldırtan güller söylemişti, onurla şahlanan kitaplar ve kararmayan yürekler söylemişti, gözyaşına karışırken ter. Biliyorduk ki güle hançer, barışa hançer sapalayan eller, kırılmak zorunda birer birer. Hangi ışıktı o karanlık gecede? Hangi sevgi, hangi gül, hangi barıştı onca ölümler içinde? Sevgi ise çocuk yüzlü diyorduk, barışsa sabah sözlü. Patlayıp fışkıran, leylak yüreği bir şafakla parlayan, ne açlık, ne zulüm, ne de kan, ancak biz kazandığımız zaman.